Bana sorarsanız Hasan Bey, bu durumu Hazar'a açıklamalısınız.
Azam'la konuştum. Bu konudaki fikrimiz bir. Resul teslim olmadan Zilan abinin böyle bir şey yaptığını öğrenirse çok üzülür. İki aile barışını tehdit edecek hiçbir şey istemiyoruz. Bunun da ötesinde Hazar ve Zilan'ın beraberliğine bir halel gelmemeli.
Aile mevzularınızın bu kadar içinde olmak istemezdim ama sizin cephenizde de Nizar unsuru var.
Nizar ateşten bir top. Düştüğü yeri yakacak. Onu da dizginlemenin bir yolunu bulmak gerek. Konuşmayı denedik. Anladı mı? Hayır. Nizar konusunda elim kolum bağlı Uğur Bey.
Ve demek ki Nizar'ın elini kolunu bağlamak gerekli. Bildiğimiz anlamda bağlamak. Resul bulunana kadar Nizar Bey'i misafir edebilirim.
Böyle bir çözüm bizim açımızdan kaçırma ve alıkoyma anlamına gelmese de Nizar açısından bu böyle olacaktır. Sonrasında başınıza bir iş açmayasınız Uğur Bey.
Hazar benim dostum. Onun için yapmayacağım şey yoktur benim.
Barış, sen miydin o? Hayırdır çocuklar? Sabah sabah ne bu telaş?
Barış, aşağı inelim mi?
Zilan, ne yapmaya çalışıyorsun? Ayrıca o kolyeyi lütfen çıkar.
Neden?
Nedeni yok.
Sana kötü şeyler mi hatırlatıyor Hazar? Bu bana Barış'ın hediyesi. Küçücük bir çocuğu kıskanacak değilsin ya. Hadi.
Zilan! Zilan!